Allah Allah. Ya bu kız oğlum dedi şirkete gidiyorum diye çıktı falan filan ama nereye gidiyor ki abi? Anlamadım. Çok merak ettim. Aşırı merak ettim yani ha.
Ne bir işler çeviriyor bu. Şaşırdık mı? Hayır.
Allah Allah. Nereye koşuyor bu kız ya? Ana. Ana otobüse bindi aga. E bu kızcağızın 10, 100 bin milyon liralık arabası yok muydu ya? Ne oldu ki o arabaya?
Bilmiyorum Cemal, anlamadım ama öğreneceğiz.
Hayır yani yengem nereye gidiyorsa biz götürürdük yani. Niye zahmet et? Şey yani eski yengem. Ya aga ne bakıyorsun? Enişten mi diyeyim? Gözünü seveyim ya.
Pardon, okuma yazma dersi için gelmiştim de.
Evet, burası. Hı, burası. Ders başlamak üzere.
Tamam, sağ olun.
Buyurun.
İleri derece okuryazarlık sınıfı nerede acaba?
Merhaba. Onun için şuradaki sınıftan bilgi alabilirsiniz.
Merhaba, affedersiniz.
Merhaba, buyurun.
Ben sınıfımı arıyordum da. Burası mı acaba?
Burası okuma yazma bilmeyenler için. Ama siz okur yazar belgenizi almışsınız.
Evet aldım ben. Geçen hafta sınava girdim. Belgemi aldım. Yetişkinler ikinci kademe okuryazarlık kursuna gideceksin dediler.
Anladım. O sınıf şurası.
Tamam, çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Rica ederim.
Evet, ikinci kademe okuryazarlık eğitimine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Geçen haftaki sınavda hepinizle tanıştık. Şimdi sizlerle toplam 180 saatlik bir uzun bir yolculuğumuz var. Bu yolculuğun sonunda Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ikinci kademe eğitim başarı belgenizi alacaksınız. Bu belgeyle eğitiminize devam edebilir, ortaokulu, liseyi, hatta üniversiteyi bile bitirebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar, Halk Eğitim Merkezi'ne gelip ilkokulu bitirme kararı verdiğiniz için hepinizi ayrı ayrı kutluyorum. Peki bu kararı niye verdiğini söylemek isteyen var mı aranızda?
Ne oluyor be?
Ne oluyor be mi? Şu oluyor aşkım. Biz mahkemenin vasi kararına itiraz ettik. Dedik ki koskoca Eyüboğlu porseleni, ilkokul diploması bile olmayan, sokakta büyümüş cahil bir kız mı yönetecek dedik. Onlar da dediler ki aa haklısınız. Bu oluyor işte. Ama Allah aşkına şimdi cahil bir kız değil misin?
Buyurun sizi dinleyelim. Neden ilkokul bitirmeye geldiniz?
Böyle göründüğüme bakmayın. Ben bir sokak çocuğuyum. Ailemden çalınıp sokağa atıldım. Ve hiç okula gitmedim. Ama artık benden çalınan hayatı geri almaya karar verdim. Hak ettiğim hayatı geri almak için buradayım.